Merhaba diyelim dedik. Afiyet olsun. Ne var ne yok? İyisiniz inşallah. Hocam nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah abi.
Dualarda bizi unutma artık inşallah.
Ya Allah iş müşterektir.
Allah razı olsun.
Bu dönemlerde dolaşılacak. Normalde devlet erkanı diyor. Şu anda vali kim? Vali bütün bu milletten sorumludur.
Doğru.
Yani sürekli emri bil maruf, sürekli halk içerisinde hak olma, olunması lazım.
Allah razı olsun inşallah.
Sizden de razı olsun.
Saadet Partisi Belediye Başkanı adayı Cem Dereli, Saadet Parti Merkez İlçe Teşkilatı ve Kadın Kolları Teşkilatı ile beraber Acılık Sanayi esnafını ziyaret etti. Saadet Partisi Belediye Başkanı adayı Cem Dereli, bugün değerli esnaf arkadaşlarımızla bir araya geldik. Onların dertlerini dinlemek ve fikirlerini almak için buradayız. Sıkmadık el bırakmayıncaya kadar çalışmalarımıza devam edeceğiz. Onlara bizi hoş karşıladıkları için teşekkür ederiz. Yılmadan, usanmadan yeni Zonguldak için çalışmalarımıza devam edeceğiz dedi. Esnaflarsa Başkan adayı Dereli'ye ziyaretleri için teşekkür ederek bütün başkan adaylarını sahada görmek istediklerini belirtti.
Allah. Kaç senedir buradasın?
İnşallah. Epey burada.
Oldu değil mi?
Evet.
Maşallah. Döşeme yapıyorsun.
Evet, aynen.
Allah kolaylık versin.
Cem, Cem az önce dışarı çıktı Cem.
Adı da mı? Nerede adaşım benim?
Az önce dışarı çıktı. Az önce.
E tamam, o zaman geliriz gene ona.
İnşallah bekleyin.
Allah razı olsun. Desteklerini bekliyorum inşallah.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
İnşallah.
Sağ ol abi. Kolay gelsin. Sağ ol.